Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda mayasız, üstelik on dakikada pişen pizza yapacağız. Evet, doğru duydunuz. on dakikada. Bu Allah sonumuzu hayretsin. Bu ne demek? Hemen şipşak yapıp gömebileceğimiz bir pizza demek. Allah! Maya yok, yumurta yok. Yani gerçekten o kadar az malzemeyle yapacağız ki siz bile inanamayacaksınız. Bu ve bundan sonraki bütün videolarıma çok rahatlıkla ulaşabilmek için yukarıdaki abone ola bir tık yapıyorsunuz. Yanında da bir tane çan var. Ona tıklarsanız her video yüklediğimde size uyarı gelecek. Şimdi bu hemen hemen ama olan pizzamın malzemelerini hazırladım. Hadi başlayalım. Tüm malzemeler ve önemli notlar videonun altında yazıyor. Aşağıda bir tane ok var, şu taraflara <laughs> denk geliyor. Onu tıklarsanız bütün bilgiler aşağı doğru açılacaktır. Onu kaçırmayın. on dakikada olan pizzamızın hamuru için burada çok amaçlı unum var. Kaseme koyuyorum. Puf. Kabartma tozum var. Onu koyuyorum. Vola. Tuzumu koyuyorum. Ve içerisine yoğurt koyuyorum. Oh, mis gibi olacak vallahi. Eğer ki su salmışsa suyunu da koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama biraz daha cıvıklaştırabilir, biraz daha un eklemekten çekinmeyin. Bunu ne yapıyoruz? Güzelce yoğuruyoruz ama dediğim gibi oda sıcaklığına bağlı olarak veya yoğurdun cinsine bağlı olarak değişim gösterebilir. O zaman kulak memesi kıvamına gelene kadar biraz daha un ekleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Hadi bakalım yoğuruyoruz. Tezgahımı aldım. Şöyle şöyle biraz daha yoğuruyorum. Ama yoğurttan dolayı elim birazcık yapışıyor. Azıcık biraz daha un alabilirim ki elime yapışmasın. Ne yapıyorum? Dışarıdan alıyorum. İçeri doğru şöyle yoğuruyorum pürüzsüz olana kadar. Tezgahımı unladım. Hamurumu böyle koyuyorum. Üstüne azıcık bastırdım. Şimdi bunu ileri geri ileri geri sonra yanlara doğru artı şeklinde yuvarlakımsı açıyoruz. Tavamızı birazcık ısıttık. Ne yapıyorum? Şöyle bir sıvı yağımı geçiriyorum. Her tarafına, şöyle dibine, her tarafına. Oy, sabahlar ölmesin. Hamurumu alıyorum. Tavamın dibine şöyle bir yerleştiriyorum onu güzelce. Yağladığımız tavamıza hamurumuzu yerleştirdik. Altı kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi ondan sonra da ters yüz edeceğiz. Şöyle ara sıra altını kontrol edin. Hmm, pişiyor, pişiyor. Şöyle altına bakıyoruz. Çok güzel bir renk oldu. Şimdi bunu üzerine yağlayıp ters çevireceğiz. Üzerini şöyle bir yağlıyorum. Çünkü tavanın yağlarını birazcık emdi. O yüzden üstünü güzelce yağlamak istedim. Ve bunu şimdi ters çeviriyoruz.
Hoppa. Hop. Ters çevirdik. Altı pişerken üstüne de şöyle bir özellikle kenarlarına birazcık yağ sürüyorum. Böyle vıcık vıcık yağ da değil, merak etmeyin. Yani devamlı yağ sürüyormuşuz gibi oldu ama o kadar da değil. Hemencik de emiyor. Altı pişerken üstüne domates sosu olabilir veya pizza sosu olabilir, ketçap olabilir. Canınız ne isterse onu kullanabilirsiniz. Veya domatesle havucu haşlayın, bir de soğanı haşlayın. Böyle çorba yapar gibi. Ona, onlar iyice de haşlandıktan sonra rondodan geçirseniz de harika bir pizza sosu da elde edebilirsiniz. Hoppa, şöyle bir yerleştiriyorum ben güzel domates sosumu. Vay. Bolca kaşar koyuyorum, bolca. Ama canınız ne isterse onu koyabilirsiniz ama hani kırmızı sos ve kaşar üstüne canınız ne isterse koyabilirsiniz. Ama kaşarsız ve kırmızı domatessiz olmaz ki yani. Bolca koyuyorum ben. Çok seviyorum da. Evimizdeki olan malzemeler olabilir. Ben şöyle bir jambon vardı. Jambonumu yerleştiriyorum üzerine. Onu alttan gelen sıcaklıkla o da pişecek, merak etmeyin. Şöyle şöyle dağınık dağınık da yerleştirebilirsiniz. Ben çiçek gibi <laughs> yerleştirdim. Bir de zeytin. Yani ne bulursanız beyaz peynirle de olabilir. İlla kaşar kullanmanıza da gerek yok. Hiç peynir kullanmayabilirsiniz de eğer sevmiyorsanız. En sonunda üzerine şöyle hafif bir kekik geçiriyorum. Altını muhakkak kontrol edin, böyle güzel bir nar rengi alsın. Bunu şimdi alıyorum. Çok da güzel oldu. Şöyle başka bir spatula ile de destek çıkayım. Ve tabağıma yerleştiriyorum. Gördünüz mü? on dakikada malzemeleri hazırlamasıyla pişirmesiyle beraber on dakikada yapabileceğiniz harikulade bir pizza. Bunu yaptıktan sonra derin dondurucuda birazcık dondurduktan sonra üzerine streçleyin. Ondan sonra üç ay içerisinde istediğiniz zaman tekrar mikrodalgada çözdürerek de yiyebilirsiniz. Dillere destan şipşak pizzamız gerçekten gömülmeye hazır efendim. O kadar da güzel kokuyor ki. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona <laughs> bakıyorum. Efendim şimdiden ellerinize, kollarınıza sağlık. Afiyet bal şeker olsun. Eminim harika işler yapacaksınız. Kendinize iyi bakın.